Merhaba arkadaşlar, bugün RO-GHOUL'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bastım üçe. Oy, oy, bir dakika lan. Çok şanslı bir şey yaptık şu anda. Bugün arkadaşlar RO-GHOUL'da farklı bir şey yapacağız. Boss kesmeyeceğiz, farm yapmayacağız, Aogiri kesmeyeceğiz, R C kasmaya çalışmayacağız, yan kasmaya çalışmayacağız. Bugün keyfimize bakacağız arkadaşlar. Rengimizi değiştireceğiz. Söylemiş miydim bilmiyorum ama benim bu tarz rastgele bir şey çekme, yani nasıl diyeyim, sürpriz yumurta tarzı şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Yani bunları yaparken çok eğleniyorum ben. Hemen hiç uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. on beşlikten atacağız. Şöyle hemen bir tane attım. Kırmızı ve açık turuncu geldi. Açık turuncu diyor, ten rengi gibi. Şöyle çıkalım. O kırmızıyla gerçek siyah gelse var ya, mükemmel olurdu da. Abi şu kırmızının güzelliğe, şu sarının cırtlaklığa bak ya. Sarı değil de gerçi bu. Bu kırmızı çok güzelmiş abi ya. Kırmızıya veda etmek zorundayım. Yani gerçek siyahlı olabilecek her şeye, e, kabulüm diyebilirim. Her kombinasyona kabulüm diyebilirim. Tabii ki böyle iğrenç renkler gelmediği sürece. Turuncu gibi iğrenç renkler gelmediği sürece kabulüm. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha değiştiriyorum ve mavi ve sarı, mavi diyorum, lacivert ve sarı gibi, beyaz gibi bir renk geldi. Şöyle açalım ve bakalım. Oy, oğlum bu güzel lan. Oğlum bu mavi de çok güzelmiş ya. Lacivert daha doğrusu. Çok güzelmiş bu da. Abi bunları değiştirmek istemiyorum ama dediğim gibi ben bu şeyi yaparken çok eğleniyorum. O yüzden değiştirmem lazım. Değiştirmeden duramıyorum. Daha iki yüz elli tane şeyimiz var. Kesin sona kadar gideceğim ve bok gibi bir renkle kalacağım arkadaşlar. Umarım öyle bir şey yaşanmaz. Bende bu şey varsa ben hepsini harcarım arkadaşlar, söyleyeyim. Hemen bir tane daha yaptım. İyi, iyi, bu ne lan? İğrenç bir renk geldi. Ee, bu turkuazla siyah olsa güzel olurdu. Ama bu bok rengi kahverengi ile hiç güzel değil. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Sürprizi daha fazla sürpriz olması için arkadaşlar ben kendi elimle bu rengin olduğu yeri kapatacağım. Aynı zamanda videoyu editlerken de size de kapatacağım. Siz de ne çıktığını bilmeyeceksiniz. Ben de ne çıktığını bilmeyeceğim. Kagune'yi açınca göreceğiz. Şimdi elimle kapattım. Rastgeleye bastım ve çıktım. Şu anda hangi renk var bilmiyorum. üç, iki, bir. Bastım tuşa. Abi ya bak bu pembe de güzel gibi de güzel renk bu arada aslında ama bu arkadaki gerçek siyah olsa güzel olurdu. Şey ya, soluk kaldı bu. Sevmedim çok. O yüzden değiştireceğim. Gri çıkmış. Gri yerine siyah gelse daha güzel olabilirdi. Yine aynı şekilde kapatacağım. Hem size hem kendime kapattım, bastım.
Değiştirdik. Çıktım buradan. üçe bastım. Sarı geldi. Bu arada sanki hesapta bir sanki bu hesapta bir güzel renk şansı var gibi geldi bana. Böyle iğrenç renk kombinasyonları gelmedi şu ana kadar hiç. O kadar iğrenç renk kombinasyonları gelmedi. Güzel renkler geliyor ama benim hoşuma giden tarzı değil ve kapattım şu anda da yine. Bundan sonra full böyle kendime de size de kapatarak yapacağım ki birazcık daha heyecanlı olsun. Bastım üçe, beyaz geldi galiba. Oy, oy, bir dakika lan. İkisi de aynı renk mi? İkisi de full beyaz mı bunların? Oy beyler, çok şanslı bir şey yaptık şu anda. Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum da. Bu deniliyordu galiba. Şöyle pure mu ne deniliyordu artık? Ne deniliyordu bilmiyorum da. İki rengimiz de aynı. Melek gibi olduk. Güzel oldu lan bu. Bu hoşuma gitti. Hatta şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Ya bir dur. Buradan ismimi Angel yapmak istiyorum. Eto'yu şöyle alıp bir yere çarpalım. Sonra da fırlatalım. Gitsin işine. Eto'yu kesemiyoruz. Henüz seviyemiz yetmiyor ve bir tane daha şey yapalım şurada. Buradan bir tane training yapalım. Bir sonraki bölüme kadar yüksek ihtimalle bin iki yüz elli seviye olurum. Videomuzun arkadaşlar artık burada sonuna gelelim. Daha fazla RO-GHOUL videosu istiyorsanız ve renk değiştirme videosu istiyorsanız ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz.
Videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz.
Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.